Hakan ve Hakan geliyor. Ebru Gündeş geliyor. Alkışlarınızla Murat Boz geliyor. Ve işte o ses Türkiye başlıyor. Gidişim suskun olmuştu ama Dönüşüm muhteşem Aynen. olacak. Ne bu sevdiğindir. Kim bu elemelere geldiğinde abi hatırlıyor musun? Seninle fotoğraf çekip hepimiz demiştik. <laughs> yani sizleri bu kadar güzel böyle konuşturduğum için çok iyi oldu. Güzel muhabbet oldu. Harika oldu. <laughs> Daha önce Hakan Bey'le bir yerde çalmıştık. Ay ne tırnak yiyor? Şu andan sonra o takıma giderseniz müdürler. Ya Hakan geldim. nereden Bayağı. çıkardın bu şovu? <laughs> Belki de çağırmışlardır. Ne bilelim <laughs> şimdi ya. Yani, yani şey yani böyle torpillemiş gibi görünmüyor yani değil mi? Hakan <laughs> niye böyle bir şey yaptın? <gülüyor> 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 o Ses Türkiye yeni sezonun ilk bölümüyle Pazar akşamı TV8'de.